Canla başla müdahale devam ediyor.
Ediyor. Orman yangınlarıyla mücadele sürüyor hala. Dün başlayan İzmir Ödemiş'le Torbalı, Kütahya ve Afyonkarahisar'daki yangınlardan iyi haber gelmişti. Gözler Çanakkale ve İzmir'in Kınık ilçesinde devam eden orman yangınlarında. Orman yangınlarının diğer sürdüğü bir diğer adresi de Kemer. Kemer'de 3. güne girildi. Hala devam ediyor Kemer'deki yangın. O noktada Haber Global muhabiri Emre Karaca'nın haber nöbeti de sürüyor. Dün de bağlanmıştık Emre'ye. Emre, kolaylıklar dileyelim. Yine dün gün boyu hem karadan hem de havadan da yangına müdahaleyi takip ettin. Nedir yangındaki son durum? Kısmen de olsa kontrol altına alındı mı?
Tabii yangının kontrol altına alındığı bilgisi henüz gelmedi. Dün çalışmalar yoğun bir şekilde devam etti ama buradaki temel sıkıntı dünkü yayınlarda da defalarca altını çizdiğim gibi karadan müdahalenin yapılamaması, çok kısıtlı imkanlarla yapılabilmesi. Çünkü çok tepe bir noktada arazisi sarp, kayalık, milli park statüsü taşıdığı için de uzun zamanlar boyunca insan eli değmemiş bir bölge. Ağaç sıklığı çok fazla. Yani yangın alanına yönelik olarak bir yol, bir patika yoktu bu yangınlar başlayana kadar. Daha sonra iş makineleriyle bir koridorlar açıldı. Ancak bunlar da bir nebze yeterli olabiliyor. Yani buradaki yangının dördüncü gününe girmemize rağmen kontrol altına alınamamasının temel sebebi karadan müdahalenin çok zayıf kalması. İnsan gücüne çok ihtiyaç vardı. Ona önde bir çağrı yapılmıştı ilk günlerde ve ardından da buraya çok yoğun bir çevre illerden, çevre belediyelerden çalışanlar geldi. Orman Genel Müdürlüğü olsun, itfaiyeciler olsun, gönüllüler olsun buraya gelerek katkı sağlamaya çalıştılar. Ancak dediğimiz gibi kısıtlı bir imkan var. Ara sözler, normal şartlarda ara sözler 2 sene önceki Manavgat o yangınında da çok aktif rol oynamışlardı. Buradaki konuştuğumuz çalışanlar da bunun altını çiziyorlar. Onlar da Manavgat'ta köy köy gidebiliyorduk diyorlar. Ara söz dediğimiz biraz tabii büyük hacimli araçlar, kara araçları. Ancak yangının söndürülmesinde çok kilit rol oynayan araçlar. İşte bu araçlar geçmişteki yangınlarda sıfır noktasına kadar inerken buradaki yangında, tepede başlayan bu yangında maalesef sıfır noktasına inemiyorlar, yangına yaklaşamıyorlar. Bu nedenle de bir nevi geçici çözümler bulunuyor. Hortumlar birbirine bağlanmış durumda. Yaklaşık 4 kilometreye varan hortumlar vasıtasıyla karadan çalışmalar devam etmeye çalışılıyor. Ancak bu da bir noktada yetersiz kalıyor. Daha doğrusu çalışmaları yavaşlatıyor ve kontrol altına alınmasını güçleştiriyor. Buranın özeti açıkçası bu oldu bu 4 günlük periyotta. Havadan çalışmalar ise Duraksızın devam etti. Gece de 3 adet gece görüşlü helikopter devam etti. Sabah saatleri olduktan sonra helikopterlerin kalkış sıklığı da artıyor. Sorti sayısı da artıyor. Denizden aldıkları, denizde inişe geçerek aldıkları suyu orman yangınının oluştuğu alana doğru götürüyorlar helikopterler. Hava açısından pek bir sıkıntı yok. Dün de yapılan açıklamada 10 uçak, 27 helikopterin aktif bir şekilde görev aldığının altı çizilmişti Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından. Yani havadan çalışmalar sürüyor ancak karadan desteklenmediği için de şu ana dek kontrol altına alındığı müjdesi henüz gelmedi. Bugün ne olacak? Bugün de yetkililerin yapacağı önemli bir toplantı var. Saat 10'da yapılacak bu toplantı. Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Veysel Tiryaki ve buranın valisi Antalya Valisi Ersin Yazıcı tarafından Kemer İlçe Jandarma Komutanlığı'nda bir basın toplantısı yapılacak. Yaklaşık 1 saat sonra, 2 saat sonra diyebiliriz. İşte bu toplantıda da son durumu yeni yetkili ağızlardan almış olacağız. Belki de bir müjdeli haber verme olasılığı var mı? İşte bunu da merakla biz de bekliyor olacağız. Şu anda da helikopter sesleri devam ediyor. Havadan çalışmalar aralıksız bir şekilde sürüyor. Karadan da devam ediyor ancak çok kısıtlı imkanlarla olduğunun bir kez daha altını çizelim. Dediğimiz gibi Antalya Kemer'deki yangını söndürme faaliyetleri aralıksız bir şekilde devam ediyor.
Evet, şimdi Çanakkale'ye dönüyoruz.
Evet Emre, teşekkürler.
Emre, teşekkür ediyoruz. Çanakkale'de de merkeze bağlı Sarıbeyli köyü yakınlarında dün akşam saat 22.30 civarında bir yangın başlamıştı.
10. saatinde.
Evet, 10. saatine girdik. Yangına gün doğumuyla birlikte hava desteği de başladığını hemen aktaralım. Evet, şimdi Çanakkale'ye dönelim. Cemhan Şen, Demirören Haber Ajansı muhabiri, kendisinden alacağız son durumu. Cemhan, nerelerde yoğunlaşmış durumda yangın, rüzgarın durumu, bölgedeki halk, tedbiren bazı tahliyeler olduğunu daha önceki saatlerde aktarmıştık ama mücadelede son durum nedir, senden alalım.
Evet, biz geceden beri bölgedeyim. Merkeze bağlı, Çanakkale'nin merkeze bağlı Sarıbeyli köyünde 22.30 sıralarında, dün 22.30 sıralarında başladı yangın. Şu anda kısmen büyük ölçüde kontrol altına alabildik diyebiliriz, alınabildi diyebiliriz yangına. Şu anda ben yangın bölgesine karşıdan bakıyorum. Yangın bölgesinde herhangi bir alev söz konusu değil. Sadece dumanlar yükseliyor. Gece itibariyle karadan müdahale gerçekleştirildi. Havadan müdahale için gece görüşlü helikopterler Türkiye'nin diğer bölgelerindeki yangınlara müdahale ediyordu. 27 arazöz karadan, 5 dozer, 3 yer ekibi, 5 ilk müdahale aracı, 8 su ikmal aracı, 4 iş makinesi, 9 trailer özür diliyorum, 300 personel. Bunun yanında da jandarma ekiplerine bağlı itfaiye, TOMA ve 80 jandarma personeli bölgede görev aldı. Yangın şu anda kısmen kontrol altına alındı demiştik.
Dozerler özellikle yangının çevresinde geniş önlemler aldı ve yangının yayılma ihtimalini ortadan kaldırdı. Rüzgar demiştik. Çanakkale'nin rüzgarı meşhurdur ancak şu anda şükür ki gece boyunca da rüzgar etkisiz kaldı. Yangının bu denli ölçüde kontrol alınmasının en büyük sebeplerinden birisi rüzgarın şiddetini yükseltmemesidir. Şu anda ekipler kontrollü davranıyorlar açıklama yaparken. Biz zaten resmi açıklamayı bekliyoruz kontrol altına alındı demek için. Bunun sebebi de oluşabilecek rüzgarla birlikte rüzgar şiddetini arttırırsa yangının yeniden körüklenme ihtimaline karşı ekipler temkinli davranıyor ve müdahaleyi de arttırdılar. Şu an mesela bir tane helikopter bölgeye doğru hareket ediyor. Atikhisar Barajı'ndan aldığı suyu biraz sonra yangın bölgesine boşaltacak. Gecenin havanın aydınlanmasıyla birlikte havadan da bir tane helikopter yangına söndürme çalışmalarına katıldı diyebiliriz. Herhangi bir olumsuzluk yok. Hiçbir yerleşim yerinde şu an bize ulaşan herhangi bir bilgi yok. Olumsuzluk yansımadı bizim bilgilerimize. Karadan ve havadan söndürme çalışmaları devam ediyor deyip sözü tekrar size merkeze bırakalım.
Cemhan, bir şey daha soracağım. Şimdi az önce Antalya Kemer'deki arkadaşımıza Emre'ye bağlandığımız zaman o Milli Park'ın çok sık, çok engebeli ve dolayısıyla karadan müdahaleye de çok elverişli olmadığını da bize söylemişti.
Zorlaştırdığını.
Çanakkale içinde karadan müdahale sırasında böyle bir engel en azından Antalya'daki gibi var mı? Gece boyunca çünkü sen an be an takip ettin o yangının söndürülme dakikalarını. Karadan müdahalede de <clears throat> o kadar çok büyük bir zorluk yaşıyor muydu ekipler?
Şöyle söylemek istiyorum. Ben geceden beri bölgedeyim ve sarp bir bölgede yangın başladı. Yangının bulunduğu bölge sarp, evet, ama Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri, Çanakkale Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri ilk 15 dakika içinde yangına ilk müdahaleyi gerçekleştirdi. Ve hemen akabinde de bölgeye getirilen dozer ve trailerlerle yangının çevresi kontrol altına alındı diyebiliriz. Açılarak kara bağlantısı, ağaçların birbirine olan bağlantısı kesilerek böylece yangının yayılma ihtimali düşürülmüş oldu. Dediğim gibi sarp bir kayalık, sarp bir arazi, ancak ekiplerin yaptığı ilk müdahale, hızlı müdahale sonucunda herhangi bir tehlikeye, köy sıçraması, özür diliyorum, yerleşim yerine sıçraması gibi bir durum söz konusu olmadı.
Evet, teşekkür ediyoruz Cemhan.
Cemhan, teşekkür ediyoruz.
Çanakkale'deki orman yangını 10.
Evet, umarız rüzgar sakin gözüküyor.
saatinde. Şimdi Kınık'ta da İzmir'de de devam ediyor.
Umarız artmaz Çanakkale, çünkü dediğimiz zaman aklımıza ilk rüzgar geliyor.
Ama neyse ki çok rüzgarlı geçmemiş Cemhan'ın aktardığı gibi.
Şu an için kontrol altına alınmak üzere dedi.
Evet, şimdi işte İzmir'de de devam ediyor yangınlar.
Evet.
Kınık'ta, evet, Kınık'ta gece boyunca da devam etti müdahale.
3 farklı ilçede.
600 kişi tahliye edildi yangın nedeniyle Kınık'ta. Şimdi diğer noktalarda da yangın ne durumda? Demirören Haber Ajansı İzmir muhabiri Tolga Taşçı'ya bağlanalım. Tolga'dan alalım detayları. Tolga, ne durumda yangınlar?
Dün öğle saatlerinde aslında başlamıştı iki ilçede yangın, hem Ödemiş'te hem de Kınık'ta. Ödemiş'teki yangın dün gece saat 11 sıraları itibariyle kontrol altına alındı. Orada soğutma çalışmaları devam ediyor ve soğutma çalışmalarının tamamlanmasının ardından ölçümler yapılacak ve ne kadar alanın zarar gördüğü belirlenecek. Aslında o yangından yaklaşık 15 dakika sonra da Kınık'ta bir yangın çıkmıştı ve rüzgarın etkisiyle de o yangın büyüdü. Şu saat itibariyle alevlere müdahale devam ediyor. Havanın aydınlanmasıyla birlikte havadan da müdahale başladı yeniden. Gece saatlerinde sadece karadan yürütülmüştü. Orman işçileri gece boyunca çalıştı. Arazözler çalıştı. Su ikmal araçları çalıştı. Havanın aydınlanmasıyla günün ilk ışıklarıyla birlikte hava araçları da yeniden bölgeye geldi ve söndürme çalışmalarına başladı. Dün 3 mahalle tahliye edilmişti Kınık'ta. Yaklaşık 600 kişi Kınık'taki öğretmen evlerine ve misafirhanelere yerleştirildi. Tabii ki o mahallede yaşayan vatandaşların hayvanları da oradan tahliye edildi. Ancak şu an itibariyle mahallelere gelmedi alevler. Çünkü geniş çaplı güvenlik önlemleri alındı. Oradaki vatandaşlar da tedbir amaçlı öğretmen evlerine yerleştirilmişti. Şu an için yangın hala devam ediyor. Tabii ki burada rüzgar çok belirleyici bir etken olacak. Ancak düne göre en azından şu saat itibariyle rüzgarın şiddetinin daha az olduğunu söylemek mümkün. Ekipler de dün öğle saatlerinden beri gerçekten sıcak havaya rağmen büyük bir mücadele örneği sergilediler ve sergilemeye de devam ediyorlar. Alevleri kontrol altına almak için gerçekten canlarını dişlerine takıp çalışmaya devam ediyorlar. Ancak Kınık'taki orman yangınının şu saat itibariyle devam ettiğini söylememiz mümkün.
Tolga, teşekkür ediyoruz. Umarız tabii ki bir an önce kontrol altına alınır. Rüzgarın düne göre daha sakin olduğunu söyledi Tolga.
Tabii ki gece müdahalesi de son derece önemli. Gece görüşü olan helikopterler son derece etkili ama mesela Çanakkale'de müdahale edilememiş. Çünkü gece görüşü olan helikopterlerimiz var ama Türkiye'nin birçok noktasında aynı anda o orman yangınları devam ettiği için, mücadele devam ettiği için sınırlı sayıdaki gece görüşlü helikopterlerinin sanıyorum büyük bir kısmı Antalya Kemer'e aktarılmış durumda.
Evet. Kemer'de, evet.
Demek ki daha fazlasına ihtiyacımız var.